Herkese merhaba arkadaşlar.
Şuraya yerleşmeliyim.
Bugün Toca Life'ı yaptım.
Canın fazla acelecisin. Yataklar için kura çekilecek.
Ee, ve artık bunu oynayacağım.
Aynen öyle. Sonrasında kızlar mı erkekler mi yukarıda kalacak ona karar vereceğiz.
Ben sizden önce karakterimi yapmıştım, karakterlerimi.
Yalnız ben burayı otokrasiyle yönetiyorum. Yani ben ne dersem o. Anladınız mı? Hürrem Sultan gibi size tepeden bakıyorum.
Tamam, o zaman yazı tura atalım.
Bu değil. Dur, bunu güzelleştireceğim.
Bisküvinin beyaz tarafı yazı, boş tarafı tura.
Bunda yeni neler gelmiş bakacağız.
Herkes vermemeyi karıştıracaksın değil mi? Evet, yazı gelirse Ebubekir'le ben üst katta kalırız ve bisküvi yerim. Tura gelirse kızlar üst katta kalır ama bisküvi yine biz yeriz Bobby.
İşte gerçek zeka. Ay peki. At.
Gerçekten mi? Tura mı? Kimin umurunda Bobby? Hmm.
Ee, bana vermedin.
Anlaşma anlaşmadır, benim için sorun yok. Bu arada Mine nerede?
Geldim Gen Z ekibi. Gen Z ekibi mi? Yani e, geldim tatlı bu kalemunların.
Tatlı bu kalemunların mı? <laughs> Sen iyi misin?
Hı hı. Hiç olmadığım kadar. Sonuçta tatildeyiz.
Tamam o zaman. Hadi yemek yiyelim.
Bunu öyle güzel yapacağım ki siz de yorumlay- yorumlayın.
Nereden sipariş ediyoruz? Tatlım, sen benim repliklerimi mi çalıyorsun? Ayrıca sen sözde çok iyi yemek yapmıyor muydun?
Ama yorum yoksa yorumlamayın.
Ne siparişi? Ben mi? Harika yemek mi?
Evet, en son yılbaşında yaptığın lazanya enfesti. Hadi ya, o kadar malzeme aldık. En azından bir soslu makarnanı yeriz.
Hmm, tamam, ben sana yardım ederim. Peki ama önce eşyalarımı yerleştireyim. Allah kahretsin. Neden bu köylü kızı oldum ki? Ben yemek yapmayı bile bilmiyorum. Sizden nefret ediyorum Genze ekibi.
Mine bir şey mi dedin?
Sakin ol Buse. Onlara gününü göstereceksin. Hmm.
Siz de parlayın bu kızı.
Başlangıcı güzel yapmak lazımdı. Sırılsıklam oldu. <laughs> Mine, hadi gel. Makarnayı koydum, sen de sosları yap. Geldim. Ne istiyorsun? Yani makarna benden, sos senden. Sosu yapmayı pek bilmiyorum. Peki. Şey, o öyle mi yapılıyor? Emin misin? Biliyor ya benziyor. Evet canım. İstiyorsan gel kendin yap.
Berkcan hadi gel, odaya yerleşelim. Geldik geldik. Bu yatak benim. Ee, burası da bizim. Bobby ilk defa bizle kalıyorsun ama eminim çok eğleneceksin.
Evet, bunu giydirdim.
Bu size ilk sezonu hatırlattı mı? Ay. Alo. Türkçe bilmiyor herhalde. Hello. Hello. Bir sürü dil biliyorum. Hangisi seç? Neden cevap yok? Cevap versene abi. Zaten bizimkilerin parası yetmedi diye burada sadece bir gece kalacağız. Bu yüzden dakikalarımı seninle Harcayamam. Fitnat hocam?
Fitnat Hoca mı o?
Hocam gerçekten mi?
Tatile gittiğinizi duydum gençler. Ben de biraz aksiyon katmak istedim. Ama daha da önemlisi eğer okula döndüğünüzde ödevleri yapmazsanız hepinizi tek tek sınıfta bırakırım.
Ha, ca, ha, ha, ya.
Sudenaz, kızım, kime diyorum?
Ne yapıyorsun Sudenaz?
Duyuyor musun? Beni duyuyor musun?
Tüneldeyiz hocam.
Sana
İşte bu kadar. Tünel numarası her zaman işe yarar. Ve yemekler hazır. Ne bakıyorsunuz? Yiyin hadi.
Vallahi yanık manık anlamam. Anında götürürüz değil mi Bobby?
Her zaman.
Mine, bunu senin yaptığına inanmak istemiyorum.
Nedenmiş o? Beğenmediysen kendin yapsaydın.
Yani ondan değil de.
Biraz yanmış sadece. Biraz mı? Kömür olmuş resmen.
Ee,
Ağzıma bile sürmem.
ne giyeyim?
Ayrıca daha görüşte akrabalarım sana yemek yapmayı doğru dürüst öğretemedi mi Mine? Her neyse.
Arkadaşlar ne olur kanalımda birisi bir aboneye eksik O küçülüp hemen abone olsun.
Benim ikiye dağılan vardı bavulumda ve hemen onu almaya gidiyorum. Eminim güzeldi. Salata, salata, yağsız kalorisiz salata. Ne? Bavulum! Bavulum!
Ne oluyor ya?
Kıyafetlerim mahvoldular. Tamam Sudenaz, üzülme. Alt tarafı bir gün kalacağız, bir şey olmaz. O bir günde kaç kombin yapacaktım ben biliyor musun Berra? Yoksa sen mi yaptın? Ben mi? Abi ben niye böyle bir şey yapayım ya? Allah'ım gerçekten ayağına taş değse benden biliyor. Üzülme canım. Ben sana yenilerini alırım paran yoksa. Ne dedin sen?
Mine, ne yapıyorsun?
Hmm, tuhaflık var galiba Bobby'nin dedektif modu açılmalı.
Kanka yani o yanık makarnadan sonra marshmallow bile olsa şu anda tadı eminim efsane gelecektir. Hmm. Gerçi köfte olsaydı gerçekten şefliğimi konuşurdum ama bu da oldukça güzel olmuş. Hmm. Vallahi köfte, marshmallow benim için hiç fark etmez. Hepsi çok güzel değil mi Bobby? Al. Bobby sen de yine iyisin ha. Vallahi götürdün. Ağzının tadını biliyorsun.
Hadi herkes toplansın.
Bizi mi çağırıyorlar? Hadi hadi hemen yiyin. Gidelim.
Ee,
Tamam. Hemen yiyip geliyoruz değil mi Bobby?
Herkes toplansın. Sudenaz Ziyagil ile dedikodu köşemize hepiniz hoş geldiniz. Ve bir dakika. Dedikodunun başlamasını istiyorsanız tabii ki önce ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bu arada ilk sezonda bungalov bölümüne dört yüz binden fazla beğeni gelmiş ve beğenilerimiz birazcık düştü maalesef. O yüzden bu bölüm için de Allah ne verdiyse beğeni bekliyoruz.
Dedikodu mu? Gerçekten bizi bu yüzden mi çağırdınız?
Şimdi herkes sorulan sorulara kağıtta cevap verecek ve hepimiz aynı anda cevapları çevireceğiz.
bugün mü?
Tek tek soruları soracağız ve tabii ki ilk Soru sormaya ben başlıyorum.
Bence ben bunu seçiyorum. Veya
Ee, bu okulda en sevmediğiniz hoca kim?
şu diyeceğim.
Hmm. Hmm. Tabii ki Ceren öğretmen. Tabii ki yani gerçekten hayatımda gördüğüm en korkunç hocaydı.
Ceren Hoca ört yazdım kısalttım. Ama gerçekten o kadar korkunçtu ki.
Mineciğim, Fitnat öğretmen mi? E, onu sevdiğini sanıyordum.
Yani tamam bazen kaba davranıyor olabilir. Hatta bize neler neler yaptı yani bölümlerden biliyoruz ama Ceren Hoca dururken Fitnat Hoca'yı seçmek de ne bileyim.
Ee,
O kadın resmen bize saldırmıştı.
Beter olun. <laughs> eh, yani şey, haklısınız. Ben de fikrimi değiştirdim. Ceren Hoca diyorum.
O zaman en sevdiğiniz ders?
Hmm. Matematik ve fizik. Birini asla seçemem. Tabii ki resim ve müzik. Yani sanatsal kişiliğimi bilmeyen yoktur.
Hiçbiri. E seç işte birini. Tamam. E, o zaman mecbur dil bilgisi. Benim de matematik ve beden tabii ki.
Benim de kimya.
Tarih olduğunu sanıyordum, hatta tarihte notların da bayağı yüksek değil mi senin?
Tarih mi? Sıkıcı.
Tarihe çok ilgili olduğunu söylemiştin.
Saçmalama. Yeni deneyler yaparak insanlığın sonuna getirmek varken tarihi ne yapayım? Bu biraz tuhaf. Mine, sen iyi misin? Kafana saksı falan mı düştü? Çok iyiyim. Ee, yeni soru. En sevmediğiniz öğrenci?
Belalı Ayşe. Gerçekten çok korkunçtu.
Buse ve tabii ki bir ara gelip de herkese kaba saba davranan o garip çocuk Hasan. İyi, abi Recep İvedik çakmasıydı resmen. Ayrıca kokusu hala burnumda. Ama benim yine de tüm bunlara rağmen en nefret ettiğim ve iğrendiğim kişi tabii ki Bastı Bacak Buse. Ne? Bunu Sümüknaz mı söylüyor? Pardon Mineciğim, bana Sümüknaz mı dedin? Hayır. Eğer bir kez daha bana karşı o bastı bacak Buse'yi savunmaya kalkarsan...
ee,
Gerçekten Buse'yi de savunmazsınız ya. Tam bir pikmiydi. O sadece bir pikmi değil. Gerçek bir canavardı. Üstelik o cırtlak sesi hala kulağımda.
Cırtlak mı? Evet Mine, cırtlak. Ay, yani evet, doğru. Berbat bir sesi vardı. Şüpheli. Her neyse, bu oyun bitsin artık. Bence de. Artık yatalım. Güzellik uykumu en iyi şekilde almam lazım. Çüz! Ben de birazcık ders çalışacağım. Size de tavsiye ederim. Mineciğim, benimle ders çalışmak ister misin? Saçmalama. Nasıl yani? E, sen bana en çok uyum sağlayandın. Üf. Yani çok isterim. Ben hemen geliyorum.
Ee,
Bu kimin kitabıymış? Ve kim kitaplara insanlardan bile daha çok değer veriyor acaba? <laughs> Yırtıldı mı Berra'cığım? Çok üzüldüm. Birazdan geldiğimde büyük bir şok geçireceksin.
ah.
Ne bakıyorsunuz ya?
Ama bence böyle de güzel.
Mine, şömineye ne yaptın?
Ben mi? Hiçbir şey yapmadım ki. Söndü.
Az önce yanıyordu.
Ben nereden bilebilirim ki? Hmm, kamera kaydını geri alıyorum.
Kayıt mayıt boş ver şimdi Bobby. Hadi gel. Sanırım yine odun toplayacağız. Doğru söze ne denir? Hemen gidip gelelim.
Dışarı çıktığınıza göre bir daha asla giremeyecek. Giremeyecek. Ne ağır bir kapı. Giremeyeceksiniz. Mine, hadi ders zamanı. Sen öyle san. Aa, aa, ne? Aa,
Hmm.
kitabım! Aa, kitabıma ne oldu? Berkcan ve Ebubekir kitabını yırttı. Dalga mı geçiyorsun? Hayır. Hatta sen kızma diye dışarı kaçtılar. Yok artık. Babamın doğum günü hediyesiydi bu. Üzgünüm Berra'cığım. Onları bir yakalarsam. Sen merak etme. Ben onlara haddini bildiririm. Sen çık uyu Berra'cığım. <laughs> Nasıl yaparlar bunu ya? Nasıl? <laughs> Kitabımı mahvettiler. Ne ağlayıp duruyorsun Berra? Ebubekir ve Berkcan kitabımı yırtmış.
Okey.
Yenisini alırsın. O hediyeydi. Ne yapacağım ben ya? Yapıştırsam mı? Bu müzik nereden çıktı ya?
Bu galiba yine
Allah'ım, herkes ayrı bir kafada.
değiştirecek miyiz?
Bak işte. Buralarda güzel odunlar var.
Bakın.
Şömine odunu değil ki, elektrikliydi.
Ciddi misin? Aa doğru. Tabii ya. Zaten biliyordum. Neyse yürüyüş oldu.
Bu baba.
Şanslıyız Bobby. O kadar şanslıyız ki en azından girecek bir evimiz var. Kanka hadi sen kapıyı aç. Bu açılmıyor. Mine! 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 Ya duymuyor ki bizi.
Oha, yeni gelmişler.
Gerçekten açılmıyor.
Arkadaşlar yeni bayağı bir şey gelmiş ama ben hiç bilmiyordum.
Mine! Görmüyor ki.
Yemin ederim.
Kızlar size diyorum açın kapıyı.
Peki burası şu anda çok sesli ve kızlar sizi görmeyecek.
Ya of! Açın! Mine! Ne yapıyor bu ya? Allah'ım görsene! Sanırım gerçekten görmeyecek. Telefonlar da içeride kaldı. Ya, tam ya of ya görüyordu. Baktı ama görmedi.
Belki de bilerek yapıyordu. Onu kayda aldım.
Daha neler, Mine asla öyle bir şey yapmaz.
Veya bu, bu kardeş.
Ne yapacağız ya? Sanırım yapacağımız tek şey geceyi arabada geçirmek olacak. Hadi gel. Gerçekten mi? Buraya kadar geldik ve bu mu ya? Hadi gel Bobby. En azından rahat bir yer. Bari yastığımız falan olsaydı. Bu şekilde sabaha kadar net fıtık olacağız. Kendi adına konuş çünkü benim var. Üstelik senin bana aldığın yastık. Bobby de zaten uyudu bile. Ve şimdi ben de uyuyacağım. Umarım bizi hemen fark ederler. Sağ ol ya. Keşke beni de düşünen biri olsa. Ne oluyor lan? Ne bu şimdi? Galiba uçtu. Uyan Bobby uyan. Uyan hadi. Uyan. Kız arkadan geliyor. İnmemiz lazım. Penny. Hadi oğlum ya. Korkmanın sırası mı şimdi? Hadi Bobby dışarı çıkıyoruz. Ve şimdi korkmanın sırası değil.
Açın, açın.
Ne? Mine ne oldu sana?
Buse, Buse benim kılığıma girdi.
Oo, Buse mi? Buse ne alaka?
Size söylemeye çalıştım ama dinlemediniz ki. Şüpheli şeyler yapmıştı bakın.
Yok artık. Bu kız şeytan. Ekibimize zarar vermeye çalışan herhangi biri, şeytan bile olsa etkisiz hale getirilmeli.
Ne yapayım? Bu arada çok konuşmadığım için üzül, özür dilerim.
Bitirelim bu işi.
Çok konuşasım yok.
Sudenaz, Berra, uyanın hadi.
Arkadaşlar.
Sizin için kahvaltı hazırladım. Bu kahvaltı sizin son kahvaltınız olacak. Bu ilacı bir damla bile içtikten sonra sonsuz bir uykuya dalacaksınız. Günaydın.
Size demedim.
Güzellik uykumu da aldım. Dünkü makarnamın kusuruna bakmayın diye size şu anda bu kahvaltıyı hazırladım.
Ve yeni yine şeyler gelmiş.
Günaydın, geldik. Aa, Mineciğim hayret yani dünden sonra gerçekten bu kadar iyi bir sofra hazırlaman. <gasps> Yağsız salata da mı yaptın? E, Bekir'le Berkcan hala yok mu? Onlar kimin umurunda? Hadi kahvaltı yiyin siz. Yiyin. İşte oradalar.
Kızlara galiba bir şey yedirecek. Şişeye bakın.
Hmm. Bir tadına bakalım.
Ve bunda da yeni bir sürü şey gelmiş. Arkadaşlar e, ben kaç gündür oynamıyorum, özür dilerim.
Eyvah, sanırım kızlara bir şey yapacak.
Ne yapacağız?
Ağır çekim, her zaman olduğu gibi. Yiyin şunu.
Onu engellememiz lazım. Hadi hadi yürüyün.
Bitirelim bu işi.
Hadi Bobby. Başarabiliriz. Durun, durun. Sakın yemeyin.
Ne oluyor? Ne oluyor? Siz nasıl? Kızlar!
Durun, durun.
Kızlar durun!
Sakın yemeyin.
Hayır, sakın yemeyin, yalvarırım.
Yapmayın, sakın açın kapıyı.
Şimdi hiç sırası değil. Ne yapıyorsunuz? Yemeklerinizi yesenize. Arkadaşlarımdan uzak dur. Seni çakma Mine. Ne? Çakma Mine mi? Arkadaşlar sakın yemeyin.
O Mine değil. Sadece Mine'nin kılığına girmiş olan Buse. Aynen öyle.
Ne? Hangisi gerçek? Ben gerçek Mine'yim. Saçmalama artık. Gerçek Mine benim. Hayır, ben gerçek Mine'yim. Tamam. O zaman size bir soru soracağım. Bu soruya ancak gerçek Mine doğru cevap verebilir. Mine'nin bu hayatta en değer verdiği şeylerden biri nedir? Tamam. Ee, para tabii ki. Bunu bence hepiniz biliyorsunuz. Benim hayatta en değer verdiğim şeylerden biri arkadaşlarım ve bir de elektrikli süpürgeler. Yani benim yaptığım işi kolaylaştırıyor sonuçta. Tabii ki. Biz bu ekibe boşuna Genze ekibi demiyoruz. Çakma Mine. Ne yani? Yakalandım mı? Yakalandım Buse.
Saldır Bobby. Saldır.
Yaklaşmayın bana. Yaklaşmayın dedim. Aptallar. Bırakın beni. Bırakın dedim, ne yapıyorsunuz?
Bırakacağız tabii ki. Ama önce sen bir şunu iç bakalım. Hayır. Hayır. İç şunu. İç hadi.
Lan.
İşte bu. Hak ettiğin oldu.
Yok artık. Yani bunun ne kadar saçma olduğunu söylememe gerek yok sanırım ama Genze evreninde olunca her şey olabiliyor.
Ee,
Seni döveceğim Genze ekibi. Ve döndüğümde sizi mahvedeceğim.
Dışarı gidiyor, dışarı gidiyor.
Gitti. Buzi'den kurtulduğumuza göre videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
arkadaşlar çok konuşamıyorum gerçekten. Ondan e, böyle sessizim. Yani konuşmak istemiyorum pek fazla. Hmm. Bu arada bunlarla bir şeyler yapacağım işte. Gözü gayet iyi. Şu eldiveni bir çıkartak. Bu neden? Oha. Adamlar da buluyor. Adamlar ne etmiş? Bu karakterler galiba yeni geldi ama bu karakter de bitti. Ne diyorum babacığım? Bak bu karakter yeni. Ondan sonra başka. Benim oynattığım eski karakterler bir görün arkadaşlar. Çıkamıyorum.
Olur.
Ne gizemlisi? Cinli köy, cinli, cinli.
Evet, Sivas'a gidiyoruz. Sivas'taki gizemli köyde, terk edilmiş köyde o ıssız evleri gezeceğiz.
Arkadaşlar o köyde yedi tane terk edilmiş ev var. Eskiden yedi aile oturuyormuş.
Bu da isteyeceğim.
Cinlerle böyle irtibat halinde büyü yapıyorlarmış arkadaşlar. Çok gizemli bir köy.
Şu an o evlerin hepsi terk edilmiş değil mi?
Evet, terk edilmiş şu anda bomboş.
Evet arkadaşlar, şimdi yola çıktık ve e, birkaç malzeme almamız gerekiyor. El feneri falan, çünkü biz varmıyor, orası karanlık olacak. Ve hep beraber gezeceğiz. Elif Sinem götürmesek mi acaba?
Ama bunu boş ver.
Şey ben Kur'an-ı Kerim falan aldım yanıma arkadaşlar.
<laughs> Murat muska taksaydın.
Ee, şey de aldım, zemzem suyu da aldım.
<laughs>
Böyle atacağım, kutsal damacana gibi.
Kutsal su. Arkadaşlar bugün Egemen eşlik edecek bize o köyleri gezerken. Hadi bakalım devam ediyoruz. Petrol istasyonunda durduk, benzinimizi fullledik, gidiyoruz.
En güzel karakter bu mu?
Hadi.
Yoksa bu mu? Yoksa
Evet, biraz yol ilerledik. Akşam olmak üzere, gün batımı. Elif Sinem, sen bizimle devam edecek misin köyde yoksa abinle mi yapalım araştırmayı?
Abimle yapın, ben korkarım.
Ben korkarım diyor ya. Korkacak bir şey yok. Boş evleri gezeceğiz anneciğim. Bir tane el feneri alacağız. Murat, bir benzin istasyonunda duralım arkadaşlar. Aa, karşı taraftaymış. Bak ileride var o zaman. Murat bak sakın ha.
neyse, bye bye.
Orada şaka yapmak yok.
Tamam.
Elif Sinem, baban şaka yapıp duruyor değil mi?
Buraya dur.
Bizi korkutuyor baba.
Evet.